Merhaba, Kartal Doğa Koleji'nden katılıyorum. Adım Alara Sudenaz Ayhan. 5A sınıfına gidiyorum. Şimdi size özkütle deneyini yapacağım. Malzemeler çay, su, kaşık, bir de şeker. Şimdi şekerimizi suya atıyoruz. Karıştırıyoruz. İyice erimesi gerekiyor. Biraz uzun sürüyor. Şimdi kaşığımızı bardağın üstüne koyuyoruz. Şimdi çayımızı içine dökeceğiz. Kaşığın üstüne. Çay havada kalıyor. Suyumuz aşağıda kalıyor. Görüşmek üzere.